Var mı zor gibisi?
Ya.
Serinliğin lezzeti.
Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım. Doysun kara topraklar, doysun kara topraklar.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan.
Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyer basmadan, fistan giyer basmadan. Kalk gidelim sevdum, kalk gidelim sevdum, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan.
Evet.
Geldim geldim.
Kemal Bey'in önce sanıyorum medyaya bir teşekkürü olacak.
Şimdi ondan da önce çok duygusal bir milletiz. Böyle sulu gözlüyüz. Başı açık, sırtı açık birini görsek ağlarız. Bunları anlıyorum. Ama geçenlerde ekranda görüyorum, bu kol bastı oynanıyor. Seyirciler arasında kol bastıyı seyrederken ağlayan insanlar görüyorum. Enteresan.
Çok uzaklardan gelip herhalde e, bu oyunu oyun evet oyunun ötesinde.
Burada evet, oyunun ötesinde bir şey var. Kırgız oynuyorsa, Türkmen oynuyorsa bir Türk oyununu burada hakikaten göz yaşartan bir durum var.